Utku Hamza, akülü arabandan nereye geldin oğlum? Nereye geldik biz? Hı? Oğlum akülü arabasıyla gezmeye geldi. Geliyor mu araba hayatım? <laughs> Karşıdan karşıya geçerken panik oldum ben ama. Sağına soluna bakıyor musun oğlum? Araba geliyor diye babanı uyarıyor musun? Utku Hamza. Geliyor değil mi oğlum? Uyarıyor musun babanı hiç? Sağına soluna bakarken görmüyorum ben seni. Utku Hamza Karasu Sahil Park'a geldi. Çok da kalabalıkmış bugün ama.
Nereye babacığım?
Parkı görür de durur mu? Babası parkı gördü tabii ki de. Koşa koşa gidiyor bile. İlgi alanlarına doğru gidiyor Utku Hamza. Akülü arabası da arkasından. Nereye geldik oğlum? Çıktın mı anneciğim üstüne?
Evet.
Çok güzel mi oğlum? Gözlerini mi buldun? Utku Hamza sincapın üstünde geziyor. Kuyruğuna mı oturdun sincapın oğlum? Ne yapıyorsun? Sincapın tepesinden girsin, kuyruğundan çıktın. Kulaklarına bak ne kadar güzel değil mi? Deniz de güzelmiş bugün. Utku Hamza hala tırmanıyor. Evet. Nasıl tırmanacağına mı bakıyorsun anneciğim?
Evet. Evet.
Ama senin için biraz tehlikeli olabilir anneciğim. Bu biraz daha büyük çocuklar için o. Biliyorsun değil mi oğlum? İplerin üstüne basman gerekiyor. Basabilir misin o iplerin üstüne? Orada iplerin üstüne basman gerekiyor. Senin için birazcık tehlikeli bir oyun bu oğlum. Sen erken indin ama biliyor musun arabandan? İleride daha büyük bir park var ama orada seni kaybederiz diye korkuyorum. Akülü arabana binmelisin. Akülü arabana Utku Hamza. Orada değil oğlum, bu tarafta. Utku Hamza. Bin akülü arabana, baban götürsün bizi.
Neye?
Büyük parka.
Ama
Luna Park daha çalışmamış çünkü saat erken. Dönme dolap ve gondol henüz duruyor. Evet. Tam gözükmese de dönme dolap gözüküyor, gondol gözükmüyor. Oğlum neredesin? Bay bay benim oğlum. Nereye gidiyor akülü arabasına binmiş? Hı? Utku Hamza akülü arabasına bindi. Nereye gidiyor?
Çarpacak mesela sen çok teşekkür.
Annem.
Gel hadi kardeşimiz. Binsin binsin. Binsin ama binsin, bir şey olmaz, biraz geçsin.
Utku Hamza hemen kenara kayıldı zaten.
Gelsin gelsin.
<laughs> Tamam azıcık bin. Hı?
Utku Hamza sen biraz öne doğru git oğlum. Neyse tamam.
Oturdu mu? Azıcık, azıcık kardeş de binsin. Öpme anneciğim, öpme. <laughs> Utku Hamza misafir gezdiriyor Karasu sahilinde. Bye bye. Bye bye. Hamza kendinden büyük pamuk şekeri yiyor. Sen pamuk şeker mi aldın oğlum babanla? Bakayım ama sana bir göreyim. Düşürürsün. Bak düşer ama tepesinden de yemelisin. Bakayım sana.
Bak
Oradan mı aldınız?
Evet, taze taze yaptı annesi.
Oo, yaparken ben sizi yakalayamadım. Bakayım ağzın burnu pamuk şekeri oldu mu?
Ne sen de yedin.
Ben mi yedirmeliyim? Bence kendin yiyebilirsin. Oo, dur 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 dur. Dur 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 dur. Beni de şeker yapacaksın.
Utku Hamza'nın saçı gibiydi.
Al oğlum. Aç ağzını, aç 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 aç. Oo, aferin, hadi akülü arabana bin, düşmesin, onda rahat rahat yedireyim. Bin oğlum akülü arabana. Hadi. Anneciğim onu bırakmalısın ama kızarlar bak bize, öyle zarar veremeyiz hiçbir şeye. Koş akülü arabana bin oğlum. Büyük parka doğru gidiyoruz şimdi, değil mi oğlum? Biz seninle bir kere gelmiştik ya annem büyük bir parka. Hatırlıyor musun? Oo, hayır hayır babası, hayır babası. Hayır.
Bence denizi bu kadar seven bir çocuğu bu kadar denize yaklaştırmamalısın babası. Oo, bak köpek de varmış anneciğim burada, gördün mü?
Alsa ineyim mi?
İnme anneciğim, parka gidiyoruz.
Hayır babacığım.
Bak oradaki parka gidiyoruz.
Biz şimdi denize gitmek için gelmedik.
Bak anneciğim. Oradaki parka gidiyoruz, gördün mü? Şurada.
Biz denize gitmek için gelmedik babacığım bugün. Bugün gezmeye geldik.
Seni gezdiriyoruz. Hadi bakalım. Hayır hayır, arabana bin, arabana bin. Utku Hamza, arabanla gidiyoruz oraya, bin. Hadi oğlum.
Hadi bin arabana. Hadi bin arabaya. Arabayı
Araban senden daha hızlı gider anneciğim, bin arabana.
hadi bin. Bakalım buradan çıkacak mı araban binince?
Utku Hamza biraz da yürümek istiyor babası. Oo, bindi bile. İndi bile.
Hadi gel oğlum. Bak dikkat et, bak ablanlar bak bak bak.
Yavaş oğlum, önüne bak oğlum.
Bak bisikletler geliyor. Bak bin hadi arabana. Arabana bin, bisikletler geliyor hadi.
Sen sağına soluna bakmıyorsun annem, ezerler seni. Hiç sağına soluna bakmadan gidiyorsun. Oo.
Yok.
Çok kalabalık ya.